İlk yardımın A B C'sinden bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, ilk yardımın A B C'sine e, giriş yapmadan önce hasta yaralının bilinç kontrolünü yapmamız gerekecek. E, bilinç kontrolü nasıl yapılacak? Şimdi ilk yardım sınıflamalarını ayırdığımız zaman e, bebekleri sıfır ile on iki aylık olarak adlandırıyoruz. E, çocukları da bir yaş üzerinden sekiz yaşa kadar olan kısmı adlandırıyoruz. sekiz yaş üstü artık yetişkin sınıfına girmiş olacak. Şimdi bunu niçin belirttim size? Çünkü uygulamalar bu yaşlara göre farklılık gösterecek. Bilinç kontrolünü yaparken de bu ilk farklılığı gözlemleyeceğiz zaten. Yetişkinlerde ve çocuklarda bilinç kontrolü hasta yaralının yanına yaklaşıp iyi misiniz diye sorarak yapılmakta. İyi misiniz diye sorduğumda yanıt alabiliyorsam bilinç yerinde. Ee, iyi misiniz? Beni duyabiliyor musunuz? Ne yaptım? Volümü bir kat daha yükselttim. Ee, ağırlı bir şekilde de uyaran vereceğim birazdan. Ee, bu şekilde eğer yanıt alabiliyorsam ikinci derecede bilinç kaybından söz konusu olabilir. Ee, üçüncü derece bilinç kaybında da kişiye beni duyabiliyor musunuz? İyi misiniz? Beni duyabiliyor musunuz? Tepki yok. Artık ağrılı uyaran yapıyorum. Omuzlarından hafifçe bastırarak iyi misiniz? Beni duyabiliyor musunuz? Diye sordum. Hiçbir şekilde cevap vermezse üçüncü derecede bilinç kaybından bahsedebiliriz. Şimdi çocuklarda ve yetişkinlerde bilinç kontrolü bu şekilde yaptım ama bebeklerde nasıl yapacağız? Bebek, bebeklerde e, bilinç varsa zaten bebek ne yapacak? Ağlayacaktır. Buradan algılayabileceğiz. Ama hiçbir şekilde yanıtsız bir şekilde yatıyor. E, bu şekilde de ne yapmamız lazım? Ayak tabanına hafifçe vuruş gerçekleştiriyoruz. E, refleksi itibariyle ayaklarını kendine doğru çekiyorsa bilincinin yerinde olduğundan bahsedebiliriz bebeklerde. Bilinç kontrolünü yaptıktan sonra artık ilk yardımın A, B, C'sini değerlendirmemiz gerekecek. A dediğimiz airway, yani hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. Bunun için de baş geri, çene yukarı pozisyonu vermemiz gerekecek. Baş geri, çene yukarı pozisyonunu vermeden önce sıkan giysileri varsa hafifçe açıyorum. Hasta yaralının Alnından ve saçlı derisinden tutuyorum. Diğer elimde çenesinin altında nazik bir şekilde baş geri, çene yukarı pozisyonunu verdim. Böylelikle hava yolunun açıklığını sağlamış oluyoruz. Çene yere doksan derece bir diklikte olması gerekmekte. Ee, bunun akabinde B'ye geçiş yapacağım. Solunumunu değerlendirmem lazım. Bunun için de bak, dinle, hisset yöntemini kullanıyorum. Bak, dinle, hisset yöntemi de kulağım ağız ve burnuna yaklaşık bir şekilde, diğer elim göğüs kafesinde, gözlerimle göğüs kafesine doğru bakıyor. Gözlerimle göğsün yükselmesini görüyorum. Elimle de bunu hissedeceğim. Kulağımla ne yapıyorum? Bak, dinle, hissetin solunumda sıklığını, derinliğini algılamaya çalışıyorum. Bu yöntemi kaç dakika ya da saniye süreyle yapmam lazım? Sınavda çıkan sorulardan yoğunluklu olan e, soru örneğimiz bu. E, şaşırtmalı olarak dakika da verebilirler size ama bu yöntemi uyguladığımız süre saniye olarak e, olacak. Bu da on saniye. on saniye nasıl ölçeceğiz bu e, uygulamayı yaparken? Bak, dinle, hissette bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on diyene kadar on saniye geçmiş olacak. Gelelim dolaşım kontrolü, yani circulation'a gelelim. Ee, burada da nabız alınabilen bölgeler var. Genelde hani yoğunlukla e, el bileğinizin iç kısmından nabız alınabilir. E, ama e, ilk yardım uygulamalarında şah damarından nabız almamız gerekecek. E, şu kısımdan gayet net bir şekilde nabız alınabiliyor. Bunun haricinde mesela çene altından da alabilirsiniz, kol arterinden de alabilirsiniz ve bileklerinden de alabilirsiniz. Şah damarından nabız almamız gerekecek. Şimdi bu nabız kontrolü nasıl olmalı? Normal bir yetişkinde nabız sayımız altmış ile yüz arasında olacaktır. Bu çocuklarda yüz ile yüz yirmi arasında, bebeklerde ise yüz ile yüz kırk arasında olması gerekiyor. Genelde sınavda bu da soru olarak gelmekte yoğun bir şekilde. Bunun haricinde e, solunumda bak, dinle, hisset yönteminde neye dikkat ediyorduk? Solunumun sıklığını ve derinliğine dikkat ediyorduk. E, solunumu da bir dakika süreyle yetişkinlerde on iki ile yirmi arasında olması lazım. Çocuklarda on altı ile yirmi iki arasında, bebeklerde ise on sekiz ile yirmi dört arasında olması gerekiyor. Peki bu nasıl aklımızda kalacak bizim? Hani A B C'yi kodlamaya kalkarsak eğer, A neydi? Hava yolu açıklığı. B neydi? Solunumu değerlendiriyordum. C'de dolaşım sistemini değerlendirmiş oluyordum. Aklınızda kalabilmesi için bunu baştan aşağıya okuduğumuzda hasat olarak kodlarsak ilk yardımın A B C'si e, aklınızda kalacaktır.